Hepinize merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ebru Şahin Cedi Osman çiftinin tatil görüntüleriyle sizlerin karşınızdayım. Çiftin aşk dolu görüntülerle sizlerin karşınıza geldim. Umarım Cedi Ebru Şahin çiftin hayranları bu güzel görüntülerimizi beğenip kanalımıza abone olur. Evet, çiftin aşk dolu tatilden güzel görüntüleri gelmekte devam ediyor arkadaşlar. Şu an güzel izliyorsunuz. Yorumlarınızı bu çift için yorumlarınızı bekliyorum. Yorum kısmını okuyacağım ve seve seve sizlere yanıt vereceğim arkadaşlar. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Kanalımıza da abone olalım ki bildirim zilini de aktif edelim ki tüm paylaşımlardan anında haberdar olursunuz. Şimdilik sizi güzel çiftimizin güzel tatil görüntülerinden baş başa bırakıyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bizi takipte kalın. Yine güzel görüntülerle sizlerin karşınıza gelmeye çalışacağım arkadaşlar.
Dizi Haberleri.